Evet, Vahdettin merhaba.
Merhabalar.
Toplantılarda, düğünlerde hep birlikte oluyoruz. Bugün genel kurulda birlikteyiz. Gerçekten çok yüksek bir katılım var. İnşallah birazdan seçim bitecek. Duygularını alayım Vahdet. Neler söylersin?
Yani öncelikle tabii seçimlerimizin son yıllarda birden çok adayla yapılmış olması demokrasinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Herkes özgürce hem fikirlerini sunmuş oluyor. Bu dönem bir önceki dönemlere göre biraz daha böyle projelerin tartışıldığı, fikirlerin biraz daha ön planda olduğu bir aday profili gördük. Çok güzel sunumlar yaptılar, çok güzel şeyler anlattılar. Ya bize yakışan da tabii ki budur. Tabii seçim süreçlerine giderken olumsuz mutlaka ufak tefek bir şeyler olabilir ama bunlar çok önemli değil. Çünkü zaten böyle olması lazım. Her şey çok mükemmel olmaz. Şimdi Hazirun başkan adaylarımızı dinledi. Zaten kararlarını aşağı yukarı buraya gelenler vermiş oluyor ama tabii burada da son bir konuşmalardan sonra biraz daha netleşmiş olacaktır oyları. Şimdi Hazirun oylarını kullanıyor. Oyun sonucunda inşallah Abhaz toplumunun kazandığı çok güzel bir seçim olacak. Bundan sonraki seçimler için de çok güzel fikir ve altyapı oluşturmuş olacak. Ben ayrıyeten size de çok teşekkür ediyorum. Toplumun her kesiminde, her yerde hiç üşenmeden belki bir yıl içerisinde binlerce kilometre yol yapıyorsunuz. Bizim sesimiz oluyorsunuz, toplumun sesi oluyorsunuz. Bunun için de çok mutluyuz. Sizleri de çok seviyoruz. Ayağınıza taş değmesin. Her yerde birlikteyiz, beraberiz söylediğiniz gibi. Gelecek yönetimlere de başarılar diliyorum. Bizler de her ne kadar yönetimlerin içerisinde olmasak da her zaman göreve hazırız. Elimizden gelen neyse bunu yapacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.